Evet, buyurunuz efendim. E, dümbeleğimiz çalsın lütfen. Havalara girmeden mümkünse eğer.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay. Giymiş pembe şalvarı sallanır saçakları yerlere vay. Olur mu yare doymak, olur mu yare doymak ellere vay. Yare doydum diyenin ellere Ankara çarşısına oturdum karşısına. Üç güzel çıkıp açmış hayranım bakışına. Geliver geliver kandıralım, çal beraber oynayalım. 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 İsteriz, isteriz, biz gelini isteriz. Gelin de buraya gelmezse biz de buradan gitmeyiz. İsteriz, isteriz, biz gelini isteriz.
Bağırsınlar biraz, bırak otur.
Gelin de buraya gelmezse biz de buradan gitmeyiz.
Senin gecen bugün. Bırak bağırsınlar.
İsteriz, isteriz, biz gelini isteriz.
Hah, bekle kız.
Gelin de buraya gelmezse biz de buradan gitmeyiz.
Gitmeyin, sabaha kadar burada pişin sıcaktan.
İsteriz, isteriz, biz gelini isteriz. Gelin de buraya gelmezse biz de buradan gitmeyiz.
Bak bunu var ya başkası için yapmam kız. Sadece senin için yaparım yani. Bak fedakarım. Tamam geldim geldim. Tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam otur otur otur. Tamam dublörün geldi. Dublörün geldi. Hatice sadece senin için bak, başkası için yapmam yani. Tamam. Gelin ne yapması gerekiyorsa ben yaparım. Yeter ki onu rahat bırakın. Ona ilişmeyin. Ne, ne yapacaktı gelin geldi? Oynayacak. Hadi ya.
Yapmayın ya. Yok yok iyi böyle ya ben.
O kadar çok ısrar ettiniz gelin olmak için yani, buyurun.
Kan, ya, bu İzmit'in kızları maaşı çene yani iyi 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 iyi.
Hayır canım, bir şey demedik. O kadar siz ısrar ettiniz ama.
Hayır ben hani kıza bir eziyet olacaksa o ona...
Eziyet değil canım, oynamak alt üstü.
Bileydim oynamak alt üst oldu, ben oturdum orada paşa paşa.
Yok canım, yani gelmişkeniz geri dönmeyin. Buyurun.
E, tezahüratsız hayatta oynamam. Yani ben siz, siz, siz sizi kıramamam. Kıramadığım için yani.
Gelini isteriz, gelin buraya gelmezse biz de
Puh! Yazıklar olsun. Puh! Ben de çok meraklıydım oynamaya. Hatice'cim kalk kızım. Kalk. Hayır tamam madem gelin.
Yar başı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni ellere, vermem seni kendime, alsam seni sineme, sarsan geldim yorgunum, oy tombulum tombulum, yoldan geldim yorgunum. Eller ne derse desin,
Efendim. İki tür oynayan gelin vardır. Siz devam etmiyorsunuz, edemiyorsunuz değil mi? Edin edin, problem yok.
Ne derse desin.
Ayrıca tombul size derler. Azıcık şurada biraz mideyi şişirdik ya.
Şapka ister başına.
İki tür gelin oynaması vardır. Efendim, mutsuz gelin. Bu kıza bakmayın. Hatice mutlu, keyfi yerinde, istediğiyle evlenecek. O bakımdan böyle böyle oynuyor. Normalde bak, gelin oynamasını tabii gösteriyorsan.
Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem. Kemane çalmazsa aynalı körüğe de binmem. Aynalı körük olmazsa. Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler.
O efsane türkü. O efsane türkü.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Bir atı olsa binse de gelse, babamın bir atı olsa binse de gelse, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Bu gece misafirem.
Durun! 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 Bırakın bu gece misafirliği annesinin koynunda uyumaz. Sen ne yaptın kız? Nerede bunun altını nerede?
Altın olmaz.
Altın olmaz. Sen her şeye muhalefet zaten.
Bu küçük kına.
Küçük kınada altın olmaz mı?
Olmaz. Yarın akşam kaynanası gelir altını koyar.
Büyük kınada. Öyle mi?
Evet.
Niye? Yok mu aranızda altın? Yok mu bir şey?
Kaynana koyacak, olmaz şimdi.
Kaynana olmaz mı küçük kınada?
Olmaz. Bu arkadaşlarıyla.
Ha, pardon, affedersiniz böldüm. Affed buyurun buyurun. Buyurun.
Gece getir anne, kınayı getir anne, parmağın batır anne, parmağın batır anne. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynunda yatır.
Efendim? Gelin ağlamış mı?
Ağlamış, yeter bu kadar yani. Artık oynatalım.
Ağlamış mı gelin? Oy, oynatmayalım.
Ağlamış ağlamış.
Ee, hoş geldin abi. Kına gecesinde erkeğin ne hayırdır? Gelsin, gelir misiniz bir? Sanıyorum gelin hanımın babası ya da kayınpederi olsa gerek.
Evet, biz biz belediye başkanıyız.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Belediye başkanı mı?
Evet, biz belediye başkanı kınalara, derneklere, düğünlere her tarafa gideriz de siz kimsiniz? Ben sizi tanıyamadım.
Beni tanıyorsunuz. Biz de e, umumiyetle belediye başkanlarını tanımadığı e, kınacı tipleriz biz.
Öyle mi?
Tabii. Ben kı, bu da ta, tabii nacı bu, nacı.
Aa, sesiniz...
Hatta esas adı Naci de biz kendisine na, nacı diyoruz. Bana da kı deniyor.
Oo. Bakınız ben sizin sesinizden tanır gibi oldum. Şoray, Uzun.
Hep karıştırırlar o sarı.
Ya, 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 ya.
Hayır hayır hayır. Hicap duyarım.
<laughs>
Hicap, o, o sarı çıyanla kıyaslanmaktan hiç hoşlaşmam. Hiç haz etmem. Her gittiğimiz yerde de beni onunla karıştırıyorlar. O saçı dökük adamcağızla karıştırıyorlar. Kendisine buradan esef beni taklit etme oğlum.
Çıkıyorsun televizyon, hiç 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 gelemem öyle şeylere. Kendi üslubunu bul. Özgün ol. Bırak beni taklit etmeyi. Kendi işine bak. Dalmışın düğünlere, derneklere. Şoraycığım olmuyor yani. Peki
Evet, ben sizi her yönde daha iyi tanımış oldum. Sesiniz özellikle e, ve arka taraf görüntü derken böyle sürpriz oldu bizim için bu kına gecemizde. Çünkü buranın belediye başkanı olarak biz her yere giderdik de böyle sürprizlerle karşılaşmadık ama güzel bir kına gecesindesiniz.
ya siz her kına gecesine gidiyor musunuz?
Sizler hoş geldiniz. Evet, her kına gecesine, her düğüne, her nişana gideriz biz.
Allah Allah.
Evet, eşimle beraber buyurun istersen eşim.
Yenge nasılsın yenge?
Buyurun, siz de buyurun.
Sen ne şanslı bir başkan eşisin yenge ya.
Buyurun.
Maşallah.
Ve çantayı yoklamaya başladı acaba.
Bu hayra alamet değil, ben size söyleyeyim. Ne zaman bir hanım çantasını yoklamaya başlarsa evin, hanenin gelirinden belli bir miktar az... Nasıl mahcup olduk şimdi? Ne, ne zahmet ettin? Otur kes şuraya. Yenge hanım ne zahmet. Hem Eyüp'e hem bana getirin. Allah'ım ağlamak istiyorum. Bu nice bir kibarlıktır. Bu nasıl bir insanlıktır? İnsanlık görsünler. Ne hiç hiç zahmet etmeseniz yengeciğim ne lüzum vardı. Aşk olsun.
Evet, evet, evet.
Buyurun.
Şöyle takabilirsiniz.
Bu bize değil mi?
Size değil, geline getirmiştim.
Geline. Ama iki tane olmaz ki geline. Bir tanesini geline takarsın.
Birini takalım.
Bir tane, bir tane, bir tanesini de... Ha, ikiniz ayrı ayrı getirin. <laughs> Yalnız bak erkek halinizle geldiniz. Genelde bunu hanımlar bana yaparlar bu numarayı ama türkü söyletmeye hayatta bırakmayız. Öyle hiç nazlanacağım mazlanacağım yok. Peşin peşin söyleyelim yani. İster miyiz?
Ben bunu bir takayım.
Tabii tabii tabii.
Hel hele verin geline, deste gül verin eline. Hel hele verin geline, deste gül verin eline.
Berhudar ol yavrum. Yolun açık, bahtın açık olsun. Erinin sözünü dinle. Soy soyla boy boyla. Çocuğun olur da boğanın bir tanesine yumruğu koyduğu zaman yere yıkarsa adını boğaç koyarsınız. Adını ben verdim, yaşını Allah versin. Soy soylarsın, boy boylarsın. Eli kınalı gözleri ceylan bakışlı gelin.
Çok eski bir türküsü var bu yörenin. Kına geceleri değil ama kına gecelerinin dışında her zaman söylenir. yüz otuz yıllık eski bir türkü.
Çok memnun oluruz.
Bahçe bostan değil mi? Gelen Osman değil mi? Her gören Osman diyor, Osman asker değil mi? Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel.
Odunlar odunlukta, mandalar bondurukta. Bu banda beni veriyor harman sonu bollukta. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel.
Biz de dedik ki ne? Niye dedik belediye başkanı dedik her kınada her düğünde oluyor. Herhalde işi biliyorlar. Vallahi ses güzel. Ben olsam ben de üstelik ücret de almıyor başkan olduğu için. Bedava türkü. İstek. İstek. Tabii hay hay. Oynarız ne demek.
Çok Evda nedir bilmezdim o da.
Öyle Türkiye'ye sığınmak yok.
Bul giderim giderim de haberin olsun, haberin olsun. Bağında bahçanda güllerin solsun, güllerin solsun. Duydum yeni yar sevmiş senden mübarek olsun, ey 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 mübarek olsun. Bir yarda ben sevdim ne içen dert olsun, içen dert olsun. Dut yedim tuttu beni dıla, tuttu kuruttu beni. Bu ne zalim yarım dıla, tuttu kuruttu beni.
Bu kınamız şimdilik burada nihayete eriyor. Çifte mutluluklar diler. Kene biz program olarak bir başka Kınayı Getir Aneylerde görüşünceye kadar mutluluklar diliyoruz. Esen kalın.
Dut yedim tuttu beni dıla, tuttu kuruttu beni. Bu ne zalim Arımış dula, tuttu kuruttu beni. Bu yandım dula.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.